Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre doğru yazılışı hangisidir?
Deyimlerin doğru kullanımı ve yazımı konusunda bizi düşünmeye sevk eden güzel bir soru.
A. Neydi belirsiz.
Bu şıkta idüğü kelimesi var. Halk arasında dile pelesenk olmuş haliyle yanlış bir yazım karşımızda.
B. Neydi belirsiz.
Doğru cevabımız burada. Deyimin kökenine baktığımızda neydi? Deyim, bir şeyin ne olduğu hakkında hiçbir fikrimizin olmadığı durumlarda mecaz anlamda kullanılır. Hem doğru hem de şık bir cevap.
C. Ne idüğü belirsiz.
Eski Türkçe etkisi hissedilse de modern Türkçe'de bu yazım doğru kabul edilmiyor. Yanlış bir kullanım.
D. Ne üdüğü belirsiz.
Şaka gibi bir şık daha. Eski halk söylemlerinde belki yer bulabilir ama yazım açısından doğru değil.
Ne cevap verecektin?
D. Ne idüğü, ne üdüğü belirsiz.
Ne idi?
Doğru cevap B şıkkı. Ne idiği belirsiz. Deyimin kökeni ne idi? Yani geçmişte ne olduğu ifadesinden türeyerek gelmiştir.
Kafamda elediğim.
Artık bu deyimi hem doğru yazabilir hem de çevrenizde dil bilginizle fark yaratabilirsiniz.